İyi günler arkadaşlar. Bul da görelim. Size göre A kaçtır? Acaba kaçtır? Peki arkadaşlar, birlikte yürüyelim. Bakın soruyu yine ben geniş bir alana aldım. Daha rahat çözüm alanı olsun diye. 165 20 olmuş. 368 48 olmuş. 644 32 olmuş. 493 21 olmuş. 259 ise A olacak. Bakın ben yol haritamı oluştururken şuna dikkat ettim. 165 sayısında 16. İlk iki basamak 16. Neyin karesi? 4'ün karesi. Arkadaşlar şöyle yazıyorum o zaman. 16'nın karekökü 4. 4'ü bulduktan sonra getirmişler. En son rakamla çarpmışlar. Yani 4 çarpı 5'ten 20. Yol haritamızı oluşturmuş olduk. Neydi önemli olan arkadaşlar? Formül yol haritası. Bu yol haritasını diğerlerinde de deneyeceğiz. Bakalım uyuyor mu? 368. İlk iki rakam veya ilk iki basamak 36. 36'nın karekökünü alıyorsunuz arkadaşlar. Nedir? 6 olacak. Demek ki 6 ile de 8'i çarpmışlar, 48. Doğru mudur? Doğrudur. Peki 644. Arkadaşlar 64. Kök 64 ne olacak? 64 8 olacak. Demek ki 8'de 4'ü çarpmışlar. 32 olmuş. Bu da tamam. 493'e geldik. 49 karekökü nedir? 7'dir. 49'un karekökü 7 olacak. 7 ile de 3'ü çarpmışlar. 21 olarak bulmuşlar. Peki bakalım şimdi bize 259 hangi sayıya tekabül eder veya karşılık gelir diyor. 259'daki 25'in karekökünü ben buluyorum arkadaşlar. Nedir? 5'tir hocam dediğinizi buradan duyuyorum. O zaman A sayısı da eşittir 5 çarpı 9'dan A eşittir 45 olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. İyi bir soru imiş bence. Yine bundan sonraki zeka sorularımızda ve projelerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hepinize iyi günler.